Arkadaşlar merhaba. Bugün top oynuyoruz kardeşimle. Canım kardeşim.
Benim abim.
Oy! <laughs> Evet.
Evet.
Bizim bu var böyle yanıyor.
Teyzeciğim, hayır böyle değil.
Tamam. Ama lütfen. Hadi kayalım.
Tamam.
Kardeşim çok uslu akıllı. Kardeşimi sevenler eğer çok tatlıysa abone olun. Bakın üzüldü.
Ne oldu Zehra?
Abone olmadığı için üzüldü.
E sen de kay.
Ya ben kama.
Tamam, sen çıkınca kayacak.
Tamam, kaymıyorum.
Ben dedim ben dedi ya. Bak.
Kardeşim ve kesiyorum.
Oy, kayıyor.
Kardeşim her şeyde iddialı.
Yeme. Yeme.
Sen benim yanıma gel. Gel bakalım. Buradan bakalım biraz da biz.
Kayıyor.
Bu.
Kırmızı.
Elindekileri söyle.
Dalo. Green. Abi attım.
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 Abi benim abi.
Attım.
Abin de yanına gelsin mi Zehra?
Hayır.
<laughs> Neden?
Hayır. Ben kayıyorum.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar oyuncaklara geçiyoruz. Şimdi size şarkı çalalım.
Ha, o oyuncağın başka yerlerini de göster bize.
Şimdi burada arabamız var. Şimdi buraya çeviriyoruz. Kapatınca dönüyor. Ve böyle.
Bu senin bebekliğinden kalma sanırım.
Evet.
Tamam, diğerine geçelim.
Bak.
Evet, diğerine geçelim.
Burada. Burada bu telefonumuz var. Şuna basınca bazenleri şarkı. Bakın şurada mıknatıs var.
Evet. Kıskanç kardeşimiz yine aldı oyuncağımızı.
Kardeşim yine aldı ya.
Evet. Sen tanıt bize Zehra o zaman.
No. No. No.
O oyuncağını bize tanıtır mısın? Hadi gel göster nasıl oluyor o.
Abi bak. Bak.
Bakalım.
Bak bozuldu.
Şuradan. Ha, bunun pili bitmiş.
Burası Türk, burası İngiliz. Bu tavşan, bu köpek. Biliyorsunuz zaten siz hayvanları.
Ne?
Ama bilmeyenler de var.
Bebeğiniz varsa bilmiyordur. Evet. Arkadaşlar şimdi size Size bir arabamı göstereceğim. Bakın arabama bu. Siz de onu internetten bakabilirsiniz.
Bakın bu.
İçinde Joker de çıkıyor silahıyla.
Tekerine döndü.
Bakın burası arka tekerleği dönüyor, turbosu da dönüyor. Onun sistemi burada zaten. Ben bunu 2 günde bitirdim çünkü ilk günün akşamında yaptığım için.
Aferin sana.
2 gün kahvaltı bitene kadar uğraştım.
Ama çok güzel olmuş.
Evet yani değmiş.
Ben bayağı beğendim.
Vay, çok güzel abi, çok güzel.
Değmiş. Şuradan silah çıkıyor.
Bakalım, göster. Başka özellikleri var mı?
Bir de şuradan. Biliyorsunuz şuraya döndürünce de burası dönüyor. Bakın ileriye gidince ters değişik dönüyor böyle. Nereye gidersek oraya öyle dönüyor. Ve burayı istediğimiz gibi katlayabiliyoruz. Siz de internetten bakıp alabilirsiniz.
Çok güzel. Zehra, neler yapıyorsun?
Sen bunu tutar.
Oradakileri mi almaya çalışıyorsun?
Dur yardım edeyim.
Hadi abin de kaysın mı seninle?
Hayır.
Neden?
Hayır.
Niye?
Mio, gitme.
Almamış ki, almamış.
Nerede? Nerede?
Almadı ki, almadı.
Almadım. Zehra bana blue getir, blue. Aferin. Şimdi bana yellow getir. Yellow.
Zehra ne yapıyorsun?
Çıldırıyor.
<laughs> Abin hangi renk istedi senden?
Bunu getir bana. Oh gitti. Bunu getir. Onu değil. Bunu. Yellow getir bana.
Ay.
Şimdi green getir.
Ay, gittim.
Şimdi red getir. Ama 3 tane getir.
Tamam. Gittim.
Aferin. Başka renk kalmadı sanırım. Aynen öyle. Herkesi seviyorum.
Come abi. Abi çok güzel.
Arkadaşlar çok komik.
10, 5, 6, 10.
Ay. Zehra saymayı bilmiyor. 10, 5 ve aga diyor. Yani aga 6 demeye çalışıyor.
Nene, neredin?
Buradayım, buradayım. Hadi bulun neye bulun. Yavi buradayım, buradayım.
Kırmızıları buraya alalım. Sarıları buraya alalım. Mavileri buraya, yeşilleri de oraya. Olur mu? Hadi başlayalım. Buraya kırmızılar gelecek.
Yes. Okay. Bye bye.
Görüşürüz.
See you soon.